Merhaba arkadaşlar, bugün Fermat'ın son teoreminden bahsedeceğiz. Öncelikle Fermat'ın son teoreminin neden özel olduğundan bahsedelim. Bir matematikçi olan Pierre de Fermat amatörlerin prensi olarak bilinir. Bunun en önemli nedeni adını günümüze kadar taşıyan Fermat'ın son teoremidir elbette. Fermat'ın son teoreminin en iyi yanı teoremi anlamının kolay olmasıdır. Teoremi zor yapan ise ispatın son derece zor olduğunu anlaşılmasıdır. Hatta o kadar zordur ki üstesinden gelmek için dünyanın önde gelen matematikçileri üç yüz elli yıl boyunca bu soruyla uğraşmışlardır. Peki her şey nasıl başlamış? Aslında her şey bin altı yüz elli yılı civarında Fermat'ın Diophant'ın Aritmetik adlı kitabının kenarına düştüğü notla başlıyor. Bunun şunun gibi bir anlamı gelmekteydi bu not. Teoremin müthiş bir kanıtını buldum. Fakat burada yazacak kadar yer yok. Diophant milattan sonra iki yüz elli yılı civarında çözümleri kesirler ya da tam sayılar olması gereken denklemlerle ilgili bir kitap yazmıştı. Bu denklemler günümüzde Diophant'ın denklemleri olarak biliniyor. İşte bu kitabında Diophant'ın tüm Pisagor üçlerini bulmak için genel bir kural yazmıştı. Fermat profesyonel bir matematikçi değildi. Günlük iş hukuk danışmanlıydı. Ama tutkusu matematik, özellikle de günümüzde sayılar kuramı adını verdiğimiz tam sayıların özellikleriyle uğraşmaktı. İşte Fermat notunu tam da Pisagor üçleriyle ilgili kısmının yanına yazmıştı. Muhtemel Pisagor üçleri hakkında düşünmüş ve bunu genellemenin bir yolunu aramıştı. Peki Fermat'ın son teoremi bize ne anlatıyor? A üzeri n artı B üzeri n eşittir C üzeri n. Bu denklemi ele aldığımızda n yerine iki yazdığımızda bu denklem Pisagor teoremine dönüşüyor ve bu denklemi sağlayan A B C tam sayıları mevcut. Bunlar Pisagor üçleri. Bu denklemde n yerine üç yerleştirdiğimiz zaman işler o zaman o kadar kolay olmuyor. Çünkü sıfır sayısı hariç denklemi sağlayan A B C tam sayılarını bulmak kolay değil. Aynı sorun n eşittir dört için de geçerli. beş ve altıda da çözüm yok. İşte tüm bu denemelerden sonra Fermat pes ediyor. Olmalı ki meşhur notuyla aslında bize şu mesajı yolluyor. Bir küpü iki küpün toplamı, bir dördüncü üssü iki dördüncü üssün toplamı, genel anlamda ikiden daha büyük herhangi bir üssü aynı türden iki üssün toplamı olarak çözümlemek imkansız. Fermat'ın yanına not düştüğü bu kitap yıllar sonra oğlu tarafından fark ediliyor ve kitabın yeni baskısı içindeki notlarla birlikte yapılıyor. O zamandan sonra bu kitabı okuyan matematikçiler Fermat'ın iddialı sözüyle karşılaşınca hadi biz de deneyelim diye işe girişiyorlar ve Fermat'a meydan okuyorlar. Aslında kitabın kenarlarında ispatı verilmemiş başka sayılar kuramı ile ilgili sorular da yazıyor. Süreç içerisinde matematikçiler diğer tüm problemleri ispat ediyorlar ve geriye doğruluğu ya da yanlışlığı ispatlanamayan son bir teorem kalıyor. Bu nedenle doğal olarak bu onun son teoremi olarak bilinmeye başlıyor. İnsanlar yıllar içinde bu teorem üzerine çalışıp başarısız oldukça matematikçilerin bu teoreme duydukları ilgi artıyor ve zamanla teorem bir fenomen haline dönüşüyor.
İlk çözüm, küpler için böyle bir çözüm olmadığını söyleyen Euler'den geliyor. Fermat'ın kendisi başka bir notunda dördüncü derece üsler için çözüm olmadığını ispatlıyor. Peter Dirichlet bin sekiz yüz yirmi sekizde beşinci ve devamında da on dördüncü üsler için de çözümlerin kesin olmadığını doğruluyor. İlerleyen yıllarda bu çılgınlık zaman içinde durağanlaşıyor ve matematikçiler başka alanlara yöneliyorlar. Ancak on yaşındaki bir çocuk bir gün kütüphanede bu teoremi anlattığı bir kitapla karşılaşınca teoremin kaderi değişiyor. André Wiles adlı bu çocuk için bu problem artık hayatının tutkusu haline alıyor. Günümüzde halen bazı matematikçiler Fermat'ın son teoremiyle oynamayı seviyorlar. Simpsons izlemeyi sevenler aslında bu animasyonun bazı karelerine daha dikkatli bakarlarsa çeşitli yerlere serpiştirilmiş matematik ile karşılaşacaklardır. Bunun sebebi bu animasyonun yapım ekibinde birçok matematikçinin yer alması ve tutkularını yaptıkları işe aktarmaları biraz da kafa karıştırmak istemeleridir. Örneğin bu tahtada yazan işlemi cep telefonlarınızda sağlamasını yapmaya kalkarsanız evet, sonuç doğru. Neler oluyor peki, Andrew yanılıyor mu? Aslında elbette değil. Bu sadece bir şaşırtmaca. Cep telefonlarımız veya klasik hesap makineleri sadece belli bir basamağa kadar işlem yapabilir. Bir bilgisayar yardımıyla verilen sayıları denerseniz çok yakın olduğunu ama tam olarak sağlamadığını görebilirsiniz. Herkesin kafasında bir soru oluşuyor. Fermat bu teoremin ispatını daha kısa yapabilmiş miydi? İşte bu bir muamma. Şimdi e, Fermat'ya meydan okuyan bir profesör André Weils'tan, yani e, denklemi çözüme ulaştıran insandan bahsedeceğiz. Bu problemle e, on yaşında te- tesadüf eseri bir kütüphanede tanıştı. Bir matematik kitabında teoremin aslında çözülmüş olduğunu fakat çözümü kimsenin göremediğini okudu. Neredeyse üç yüz elli yıldır insanların bu ispatın peşinden koştuğunu öğrendi ve o andan itibaren çözmeye çalıştı. Fermat'ın ispatını tekrar keşfetmenin matematikçiler için zamanla meydan okuma dönüştüğünü söylemiştik. Gauss, Galois, Kummer, Euler hepsi uğraşmıştı ama ispatlayamamıştı. Yüzyıllar süren bir ispat bulma çabaları sonsuz kalınca matematikçiler Fermat'dan vazgeçmişlerdi. yetmişlerde de adı iyice unutulmuştu. Aynı tarihte Wiles matematik kariyerine başlamak üzereydi. Cambridge'de araştırma öğrencisi olduğu yıllarda yıldızı parlamaya başlamıştı. Ama diğerlerinin aksine onun Fermat takıntısı devam etmekteydi. Bir matematik araştırması nasıl sürer André Weils'in ağzından öğrenelim. Karanlık bir odaya girersiniz. Hiçbir şey görünmez. Amacınız odada hangi eşyalar olduğunu, nerede olduklarını öğrenmektir. Önceleri yürürken diziniz bir şey çarpar. Canınız yanar. Orada bir sehpa olduğunu tahmin edersiniz. Böyle böyle eşyaların yerleri ve cinsleri hakkında kısmi izlenimler elde edersiniz. Aradan aylar geçer, altı ay kadar sonra bir gün elektrik düğmesinin yerini bulursunuz. Düğmeye basarsınız ve her şey aydınlanır. O sıralarda bilimde eliptik eğriler çalışılacak popüler konulardandı. Wiles de bu eliptik denklemler üzerine çalışmaya başladı. Ancak dünyanın başka bir yerinde eliptik eğrilerin ve Fermat'ın son teoreminin kaçınılmaz bir şekilde birbiriyle ilintili hale geldiğinden haberi yoktu. Tokyo Üniversitesi'nde Taniyama ve Shimura birlikte modüler fonksiyonların karmaşık matematiği üzerine çalışıyorlardı.
Modüler fonksiyonlar simetrik olan karmaşık düzlemdeki fonksiyonlardı. Tuhaf modüler formlar eliptik eğrilerin dünyasıyla bağdaşmıyor gibi gözükürken Taniyama ve Shimura öne sürdüğü hipotez herkesi şok etmişti. Onlara göre her eliptik eğri aslında bir modüler formdu. Bu matematikte Taniyama-Shimura conjecture olarak sanılmaya başlandı. Onların bu fikri farklı gezegenlerde yaşayan iki dünya arasında bir köprüydü adeta. Bu hipotezlerin ispatlanabilmesi çok önemliydi. Ancak beklenmeyen bir şey oldu ve ikilinin çalışması bozuldu. Çünkü bin dokuz yüz elli sekizde Taniyama intihar etti ve Taniyama-Shimura ispatlanmamış en önemli varsayımlardan biri haline geldi. Taniyama-Shimura-Wiles sanısı. Bu sanı Fermat'ın son teoremi çözümünde kilit nokta oldu. Japon matematikçiler Shimura ve e, Shimurama ve Taniyama tarafından öne sürüldü. bin dokuz yüz altmış yedi yılında André Weil tarafından yazılan bir yazı ile bu sanı Batı'da da tanındı. Weil yazdığı bu yazıda sanıya dair bir kanıt bulamasa da doğru olabileceğine dair kanıtlar buldu. Bu sayede onun da ismi eklendi ve bu sanı Taniyama Shimurama Weil sanısı olarak bilinmeye başlandı. Bu sanıdan bahsedebilmek için iki kavramın bilinmesi gerekiyordu. Bir, eliptik eğriler. Y kare eşittir x küp artı ax artı b formundaki eğrilere biz eliptik eğriler diyoruz. Bu eğriler hiçbir zaman kendisini kesmez ve tekilliği yoktur. Eliptik eğriler sayı teorisinde çok önemli rol oynamaktadır. İkincisi modüler form. Kompleks düzlemin üst yarısında bulunan ve belirli şartları sağlayan kompleks analitik fonksiyonlara biz modüler form diyoruz. Modüler formlar, modüler grupların grup etkisine göre belirli fonksiyonel denklemlerini sağlarlar. Peki Fermat'ın son teoremi bununla nasıl bir bağlantı içerisindeydi? Aslında kimse o sırada bir bağlantı olduğunu düşünmemişti. Ancak bin dokuz yüz seksen beşte Alman matematikçi Frey'in aklına bir fikir geldi. Ya Fermat yanılıyorsa, yani ta başından beri bu denklemin bir çözümü varsa? Frey, Fermat'ın son denklemi bir uyduruk çözümüyle çok sıra dışı birkaç özellikle nasıl bir eliptik eğri olabileceğini gösterdi. Ancak sonuç modüler gözükmüyordu. Oysa Taniyama Shimura, he, Shimurama her eliptik eğrinin modüler olduğunu söylemişti. Ve şu mantığa indirgedi soruyor. Fermat yanılıyorsa, Shimura Taniyama da yanılıyor ya da Taniyama Shimura haklıysa Fermat'ın son teoremi de doğru. Yani Fermat'ın ispatı Taniyama'yı ispat etmekten geçiyordu. Taniyama Shimura Weil sanısının formal açıklaması şuydu. Her eliptik eğri için aynı Dirichlet L serisine sahip bir modüler form vardır. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Yves Hellegouarch çok alakasız gözüken iki şey arasında bir bağlantı kurdu. Denklemdeki A B C üçleriyle eliptik eğriler arasında bağlantı kurdu. Y kare eşittir x çarpı x eksi a üzeri n çarpı x artı b üzeri n şeklinde bir eliptik eğri oluşturdu. Denklemdeki a, b ve n dereceden e, kuvvet bu eğride bulunuyordu. Bu eğri gereken ilgiyi görmedi. Ta ki Frey bunun ne kadar önemli olduğunu fark edene kadar. Frey bin dokuz yüz seksen iki bin dokuz yüz seksen beş yılları arasında bu eğrinin sıra dışı özelliklerine dikkat çekmeyi başardı ve bu eğri onun adıyla isimlendirildi. Frey eğrisi Fermat'ın son teoremiyle Taniyama Shimura Weil sanısını birbirine bağlıyordu. İki problemden birinin kanıtlanması, diğerinin de kanıtlanması anlamına geliyordu. Ortaya epsilon sanısı çıktı. Epsilon sanısına göre Frey eğrileri modüler olamazdı.
Epsilon sanısı Libet tarafından ispatlandı ve bu sanının adı da Libet teoremi oldu. Libet teoremi ve Taniyama-Shimura-Wiles sanısı çelişiyor gibi gözüküyordu. Bu çelişkiden tek bir sonuç çıkacaktı. Bu da Fermat'ın son teoreminin çözümü olacaktı. Taniyama-Shimura-Wiles sanısına göre her eliptik eğri model olmalıydı. Eğer Taniyama-Shimura-Wiles sanısı ispatlanırsa, Libet tarafından model olamayacağı ispatlanan Frey'in eliptik eğrisi mevcut olamazdı. Yani böyle bir eliptik eğri yoksa Fermat'ın son teoremi sağlayan A B C üçleri de olamazdı. Fermat'ın son teoreminin doğruluğunu kanıtlamanın yolu Tan- Taniyama-Shimura-Wiles sanısını kanıtlamaktan geçiyordu. Şimdi ispatına bakalım. O sıralar Princeton'da olan Andrew Wiles yaptığı çalışmalarla matematik dünyasında haklı bir saygınlığı olan ama henüz sayılar kuramı dünyası dışında kimsenin tanımadığı sıradan bir matematikçiydi. Bu gelişmeden haberdar olan Andrew diğer tüm araştırmalarından vazgeçti. Kendini dünyadan soyutladı ve tam yedi yıl çocukluğun tek, tek tutkusuna yoğunlaştı. Etrafın ilgisini çekip aklını karıştırmamak için gizlilik ve yalnızlık içinde çalışmaya karar verdi. Çeşitli teknikler geliştirerek birkaç matematikçi hariç sırrını kimseyle paylaşmayarak bazen yemek yemeyi, ailesini, çocuğunu unutarak çalıştı Andrew. Bir gün verdiği bir konferansta tahtada bazı bilgi açıkladıktan sonra Fermat'ın son teoremi üzerine bir cümle yazdı. Konuşmanın sonunda Wiles, Taniyama-Shimura sanısının gerekli yerlerini kanıtladığını, bunu da Fermat'ın son teoremi çözdüğünü söyledi ve sanıyorum burada duracağım dedi. Ertesi gün hiç beklenmedik bir şekilde dünyanın her yerindeki gazetecilerin soru yağmuru tutuldu. Haber birçok gazetede manşetlere taşındı. Artık sıra akademik dergiler tarafından tayin edilen kişilerin her şeyi baştan sona inceleyip ispatın doğru olduğunu kanıtlamasına gelmişti. Ancak Andrew sonra fark etti ki sonunda bir hata vardı ve tekrar çalışma dönemi başladı onun için. Wiles yanına eski öğrencisi Taylor'u alarak ispatın kurtarma çalışmasına girdi. Çok yakın bir iki arkadaşı ve öğrenci Taylor'dan başka kimseyle konuşmadı. Bir yıllık düzeltme çabası ancak sonundaki başarısızlıktan sonra Andrew hatalı ispatından vazgeçmeye hazırken hatasını buldu. Andrew Wiles'ın ispatı, matematik dünyasının prestijli dergilerinden Annals of Mathematics dergisinde bin dokuz yüz doksan beş yılında yayınlandı. Devamı onun için büyük bir boşluktu aslında. Sayılar teorisinin en önemli buluşu gerçekleştirmişti. Yüzyılın ispatını yapmıştı. Ancak Fermat'ın son teoremi pek çok şeyin sorumlusuydu. Matematikle bu kadar çok haşır neşir hale gelmek kesinlikle benim tarzım değil ve bunu tekrar etmek gibi bir, hiçbir isteğim yok demişti. Peki Wiles'ın ispatı Fermat'ınkiyle aynı mıydı? Fermat, Fermat'ın elinde muhtemelen bir ispat yoktu. Çünkü bu modern bir kanıttı ve yirminci yüzyıldan önce bulunması da imkansızdı. Andrew Wiles, bin dokuz yüz elli üç doğumlu matematikçi, başarısının ardından Oxford, Cambridge, Columbia, Yale, Warwick ve Nottingham üniversitelerinden Fahri Doktora, iki bin yılında da soygunluk, soyluluk unvanı kazanmıştı. Kendisine ayrıca matematiğin Nobel olarak kabul edilen iki bin on altı Abel Ödülü ve bununla birlikte de yedi yüz bin dolar verilmişti. Benim sunumum bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.